Depremin yıkıcı etkilerini azaltmak, deprem nedeniyle oluşan kayıpların karşılanması için ilk olarak 1999 yılında çıkarılan DASK'ta tarife ve teminat değişikliğine gidildi sevgili izleyiciler. Değişikliğin ayrıntıları resmi gazetede yayımlandı.
Depremin yıkıcı etkilerini azaltmak, deprem nedeniyle oluşan kayıpların karşılanması için ilk olarak 1999 yılında çıkarılan Doğal Afet Sigortaları Kurumu'nda tarife ve teminat değişikliğine gidildi. Değişikliğin ayrıntıları resmi gazetede yayımlandı. Zorunlu deprem sigortasının teminatlarında 2022 yılından itibaren geçerli olmak üzere değişiklikler yapıldı. Buna göre azami olarak ödenecek teminat 268 bin liradan 320 bin liraya çıkarıldı. Zorunlu deprem sigortasında 2022 yılına ilişkin tarifeler de belirlendi. Herhangi bir afet durumunda konut ya da iş yerinin yıkılması halinde ödenecek teminat tutarı 320 bin lirayı aşamayacak. Betonarme yapılarda prim toplanırken metrekare birim maliyeti 1268 liradan 1508 liraya, diğer yapı türleri için de 874 liradan 1040 liraya yükseltildi. Yapılan düzenleme ile asgari prim tutarları her halükarda risk grubuna göre 1. gruptan 7. gruba sırasıyla 140 TL, 120 TL, 90 TL, 70 TL, 55 TL, 45 TL ve 40 TL'den az olmayacak.